Bodrum'da bir otelde çaycılık yapıyorum. Neyse e, orada işte hani gelen müşterilerin çaylarını kahvelerini veriyor. on beş yaşındayım zaten. Yani boyum da inanın bir altmış bile yok yani. Çok kısa boyluyum. E, hakikaten çocuğum yani. Neyse müşterinin bir tanesi geldi. Çay istedi benden. Verdim çayını, gitti. Aradan beş dakika geçti. beş dakika sonra işte şef garsonla e, aşçının yamağı geldi. Dediler müşterinin güneş gözlüğü varmış, kaybolmuş. Ver güneş gözlüğünü. Lan arkadaş ben güneş gözlüğü görmedim. Yapmayın. Yok sen çaldın dediler. Neyse yani ağlıyorum, anlatıyorum derdimi. Yani ben görmedim bunu diye. İnandıramadım bir türlü kendimi. Vallahi şef garsonla aşçı yamağı beni kilere götürdüler. Yani inanın yarım saat dövdüler beni. Küçücük çocuğum. Sırtımda morarmadık santim kalmadı. Neyse dövdüler, dövdüler. Oradan işte dediler yani artık defol git buradan. Kovdular beni. Küfür ediyorlar falan. Arkandan çantayı fırlattılar. Tabii çok zoruma gitti bu. Yani yapmadığım bir suç. Ben yapmadım diyorum, anlatıyorum ama bir dinletemedim. Hani annem babam da yoktu herhalde. Gariban gördüler. Güçleri bana yetti yani, öyle diyeyim. Valla ben bu olayı yıllarca unutamadım. kırk üç yaşındayım. Tam bundan iki yıl önce Bodrum'a aynı otele gittim. Yıkılmış, başka oteller yapılmış, yerler değişmiş. Harem Otel'in hemen yanında bir otelde. Otelin sahibine dayı diyorlar. Neyse otele gittim. Ee, otelde otelin sahibini buldum. İşte zaten zar zor hatırladım yerini. Hatta girerken de sordum ya bu otelin sahibine bir lakabı var mıydı? İşte dayı diyorlar mıydı falan. Aa, evet dedi, dayı diyorlar, dayı da burada dedi. Neyse girdim içeriye. Böyle bir masanın üzerine şöyle yatmış. Dayı uyuyor. Aldım sandalyeyi ters çevirdim. Vurdum böyle. Neyse sandalyeye oturdum. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Dayı dedim yani yıllar önce dedim ben bu otelde çalıştım. Şimdi dedim böyle böyle bu işlerle uğraşıyorum. Aa dedi benim tezgahımdan geçen dedi her, herkes dedi bir şekilde bir başarılı olmuş bilmem ne. Çok memnun oldum falan. Dedim ki ben sana teşekkür etmeye gelmedim. Ben sana dedim hesap sormaya geldim. Tam dedim bundan yirmi beş yıl evvel buradan suçsuz, günahsız bir çocuğu dedim dövüp gönderdiniz. Yani şey dedi, hırsızlık yaptıysan dedi hak etmişsindir dedi. Biz dedi dövüyoruz dedi, polise mi verseydik dedi. Ben dedim hırsızlık yapmadım. Beni dedim suçsuz yere dövdünüz siz. Neyse ben anlatmaya başladım. Ben dedim burada çaycılık yapıyordum. on beş yaşındaydım. Gariban bir çocuktum. Efendime söyleyeyim güneş gözlüğü yüzünden dedim. Beni de adam böyle yaptı. Sen dedi o Konyalı, ben Aksaraylıyım ama e, Konyalı olduğumu düşündü herhalde.
Öyle hatırlamış yani. Sen dedi o Konyalı kıvırcık saçlı çocuksun dedi. Adam hatırladı beni. Biz dedi o dedi gözlüğü sen gittikten sonra tezgahın altından bulduk dedi. Tam böyle hani e, tabiri caizse yirmi beş yıl sonra benim için bir hesaplaşma oldu bu. E, içimdeki bu alev, yangın da bununla birlikte sönmüş oldu. Hatta çok da mahcup oldu. İsterseniz dedi kalın bu otelde, bir hafta kalın, on gün kalın. Hani bir şekilde anladığım kadarıyla affettirmek de istedi kendini. Ben de hani o kalbimin kırıklığıyla çok da orada kalacak gibi değildim açıkçası. Öyle e, dedim yani yok teşekkür ederim dedim. Sadece bunu söylemek istedim dedim. Çünkü ben bunu yıllarca içimde çok büyüttüm. Yani suçsuz yere yediğim o dayağa hiçbir zaman anlam veremedim. Gücüm kuvvetim de yoktu o gün, e, o koşullarda. Dediğim gibi çok elli kilo falandım yani elli kilo, bir elli bir altmış boyunda küçücük bir çocuktum. Öylece bu hesabı da kapatmış olduk.